La o ne biçim?
Kız yıkamadın mı ha?
<laughs>
Lan kardeş. Lan sen de ne içsen oğlum ya?
Ya adam bütün bulaşığı bitirdi, hala daha bir tane tencere yıkayacak.
Bak onu Feyza verirsen <laughs> kötü adam sen oğlum.
Ya ne edecek ya? Neye çekiliyor?
Lan kardeş ne bu ne oldu?
Ya enişte sana yakışır da bu Zeki var ya.
Abi ben daha evde tecrübe edinmişim, sen ne söylüyorsun?
Hiç yıkamamış belli ki ya.
Valla halı ona on çeker valla.
<laughs>
Adam bir tencereyle rezil oldu ya.
Abi enişte ya tortumdan almış ya.
Biz de bir de aşçı yegeniyiz ya abi.
Halis abi. Halis abi.
Şu an.
Çay içeceğiz. Bizim çayları ayırdık. Üç kişilik.
Tamam hayırlı.
Çay mı getirirsen?
Ha
E
Üç kişilik çay.
abi.
seninki güzel kusura bakmadan şimdi çay getirmiş.
Oğlum ya burada çay. Nasıl seninki giderdik.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Sana zoruma bak.
<laughs> Neyse halı yıkırıp mola vere çay içecek.
Ensar'cığım arada çay getireni de bir çekersen. Bu bulaşıkçılara bir çay getirdim de gözüksün tescilli çay. Bak söyle şimdi söyle de.
Demem yok daha.
De. De. Şeker aldın mı?
Ha, benim çayım orada.
Abi şunlardan fazla var alın ya.
Ben doldur. Sen ayakta duruyorsun.
Abi yüksel.
Bende lira var.
Oğlum benim bıçak nerede? Aa.
Kenara vurun ondan sonra yerleştir.
Misafir misin? Canını tüm çerezinde.
Yok ya şimdi yiyecek. Karnımız doydu ya.
Ayakta ye.
Sen yatarak mı yiyorsun?
Gel.
Öyle eleme.
Erdal voleybol sahası yaptınız mı?
Bir çektik de.
Ya bir tane sen bunu Ensar.
Birer çaylarımızı alalım.
Buyur ciğerim.
Bunu al bir al.